Merhaba arkadaşlar. Bu çeviri çalışmasında Alzheimer diye bir hastalığı çeviriyoruz. Bakalım nasıl yapacağız? Alzheimer hastalığı kişinin hafızasını ve öğrenme, akıl yürütme, yargıda bulunma, iletişim kurma ve günlük aktivitelerini gerçekleştirme yeteneğini kademeli olarak yok eden ilerleyici bir dejeneratif beyin bozukluğudur. Arkadaşlar şimdi biz şunu biliyoruz ki Türkçe'de en sonda bozukluğudur kısmı yüklem oluyor. Biz buna soru sorarak özneyi bulabiliyoruz. Ne bozukluğudur? Alzheimer hastalığı. O halde onunla başlayabiliriz. Alzheimer's disease bu şekilde söyleniyor. Öznemizi yazdık. Şimdi bozukluğudur. Yüklemizi yazacağız ya. Bozukluğudur bir fiil mi? Fiil mi yazacağız? Yoksa durum mu belirtiyor arkadaşlar? Yani bozukluk bir isim mi? Evet öyle. O halde bizim ne yapmamız gerekiyor? Onun durumunu is yazarak belirtiyoruz. Yani to be kullanmamız gerekiyor. Şimdi ilerleyici bir dejeneratif beyin bozukluğuymuş bir de. Bu da aslında bir öbek şeklinde olduğu için bunu birlikte yazmamız gerekecek. A progressive, progress arkadaşlar ilerlemek demek. Bunun da sıfat halini bu şekilde yapabiliyoruz. A progressive brain disorder. Bozukluk bu şekilde diyebiliriz. Şimdi bu bozukluğu niteleyen bir relative clause var ve bu relative clause uzun arkadaşlar. O yüzden zaten bu cümlemiz uzun oluyor. Yok eden bozuklukmuş bu. Hemen onu, o zaman onu yazalım. Ne yapıyorduk relative clause'da? That destroys dedik. Şimdi yok ediyor. Neyi yok ediyor? Bir kişinin hafızasını değil mi? Kişinin hafızasını. O zaman a person's memory and bir de nesiniymiş? Öğrenme, akıl yürütme, yargıda bulunma, iletişim kurma ve günlük aktivitelerini gerçekleştirme yeteneği. Tabii. Şimdi e, şunu atladık. Şurada bir de kademeli olarak var arkadaşlar. Yani kademeli olarak yok eden diyormuş. O zaman biz burada gradually diyebiliriz. Şöyle yazalım. Yavaş yavaş yani gradually destroys a person's memory. And şimdi nokta nokta yeteneğini demek için ability to bir şey yapmak. Yani burada fiil geliyor artık. Bunu çok basit şöyle düşünebiliriz bakın. A chair to sit. Oturacak sandalye. Oturmak için sandalye aslında. Yani burada bir infinitive kullanmamız gerekiyor. Şunu şunu yapma yeteneği. Neymiş onlar? Ability to öğrenme yeteneği diyor. To learn. Akıl yürütme, reason.
Arkadaşlar, reason sebep demek ama akıl yürütmek, düşünmek anlamı da var. Reason. Yargıda bulunma. Make judgments diyebiliriz. Başka? İletişim kurma. Communicate. Ve günlük aktivitelerini gerçekleştirme. And carry out. Şimdi burada gerçekleştirme derken yürütmek, yapmak yani diyoruz burada. O yüzden carry out kullandık. Carry out daily activities. Hastalık ilerledikçe burada bir yan cümle var. Yani bunu da as ile yapabiliriz. As the disease ilerlemeye progress demiştik. Progresses. Tabi buradaki geniş zamanı unutmayın bakın. Tekil olduğu için. Böyle S yazdık. As the disease progresses, hastalar anksiyete ve şüphe gibi kişilik ve davranış değişikliklerinin yanı sıra sanrılar ve halüsinasyonlar yaşayabilir. Kim yaşayabilir? Hastalar. Patients yaşayabilir. May experience ya da arkadaşlar suffer diyebiliriz bakın, yaşamak, müzdarip olabilir yani diyebiliriz burada. Ama onun için from kullanmayı unutmayın. Suffer from da olabilir. Şimdi burada aslında sanrılar veya halüsinasyonlar yaşayabilir. Bunu bağlamamız lazım. Yanı sırayı da en son yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ek bir şey ekleyeceğiz cümleye. Delusions, delude fiilinden geliyor arkadaşlar sanrı. Yani yanılgıya düşmek, işte sanrı görmek gibi anlamları var. Delusions and halüsinasyonlar. Şimdi ek bilgi ekliyoruz. Bunu da in addition to ile yapabiliriz arkadaşlar. In addition to neyin yanı sıra? Anksiyete ve şüphe gibi kişilik ve davranış değişiklikleri diyeceğiz. Changes. Tabi bunlar kişilikte değişiklikler gibi düşünelim mesela. In personality and bir de davranış. Behavior diyebiliriz. Şimdi de gibi diyoruz arkadaşlar. Yani bizim burada bir e, örnek vermemiz gerekiyor. Such as ne gibiymiş? Anksiyete ve şüphe diyor. Yani such as anxiety and suspiciousness diyebiliriz. Aslında suspicious şüpheli demek. Bunu bu şekilde ness kullanarak isim yapmış olduk arkadaşlar. Karolinska Enstitüsü geriatri profesörü Bengt Winblad ne demiş bakalım? Alzheimer hastalığının karmaşıklığı nedeniyle bu durum genellikle semptomları hafifletmeye ve hastalığın ilerlemesini yavaşlatmaya yardımcı olmak için kombinasyon tedavisini gerektirir diyor. Şimdi böyle durumlarda arkadaşlar genellikle öncelikle alıntılanan kısım yazılır. O yüzden biz de öyle yapacağız. Şimdi gerektirir diyor. Ondan önce nedeniyle kısmını bir aradan çıkartabiliriz. Due to Karmaşıklığı nedeniyle, değil mi? Karmaşıklığından ötürü diyoruz burada. Complexity of Alzheimer's disease dedik. Şimdi bu durum gerektirir, değil mi? Ne gerektirir? Bu durum gerektirir. O halde this condition, şimdi gerektirir de aradan çıkartalım. Çünkü ne yapıyorduk? İngilizce'de subject verb sırasıyla gidiyordu. Ve sıklıkla aslında genellikle diyor, onu da koyalım. Generally requires. Neyi gerektirir? Şimdi objeyi yazmamız lazım, değil mi? Bakın burada şunu şunu yapmak için var arkadaşlar. İçinli cümle amacımızı belirtiyor. Amacımızı biz eğer bu şekilde başladıysak e, subject'i yazmaya, amacımızı daha sonra en son yazmamız gerekiyor. Öncelikle subject, verb, object sırasına göre şu anda subject, verb'i yazdık. Object'i yazmamız lazım. Nesneyi yazmamız gerekiyor. Burada da kombinasyon tedavisi yazacağız. Combination tedavide treatment oluyor. Şimdi ne yapmak için amaç, purpose geliyor arkadaşlar. O zaman in order to kalıbını biliyoruzdur, değil mi? In order to ne yapmak için? Genellikle semptomları hafifletmeye ve hastalığın ilerlemesini yavaşlatmaya yardımcı olmak için. Burada V'den önceki kısım var, V'den sonraki kısım. Ama öncelikle yardımcı olmak için diyoruz. Help. Şimdi help dedik. Önce diyelim ki semptomları hafifletmeye. O halde relieve, relieve the symptoms and ve hastalığın ilerlemesini yavaşlatmaya. Slow disease, ilerleme neydi? Progress, ilerlemek progress. İlerleme de progression oluyor arkadaşlar. Disease progression. Evet. Alıntı bu kadar. Şimdi genellikle dedi kısmını alıntılanan şeyden sonra yazıyoruz arkadaşlar. Said. Ve kim olduğunu da daha sonra yazıyoruz. Bakın bu aslında normal cümle sıralamasına zıt bir şey. Önce özne yazılır kim dediyse. Ama alıntı yapılırken böyle bir genelleme var. Bu şekilde yazıyoruz. Said kim demiş? Bengt Win, Winblad. Kimmiş bu? Geriatri profesörü. Professor of Geriatrics ve enstitü söylenmiş. Karolinska Institute dedik. Bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Relative clause çevirileriyle devam ediyoruz. İlk cümlemize bakalım. Alışveriş merkezindeki patlamanın ardından şüpheli davranan adam polis tarafından durduruldu. Hangi adam? Şüpheli davranan. Burada şüpheli davranan relative clause oluyor arkadaşlar.
Ters düşünüyoruz hatırlarsanız. Yani önce İngilizce'de adamı, sonra şüpheli davranan kısmını yazacağım. Ama tabii ondan da önce şu ardındanı bir aradan çıkartalım, değil mi? Ardından diyor, yani dan sonra, o zaman after the patlamanın ardından. Patlamak explode. Ama biz patlama diyeceğiz. Yani bunun bu fiil oluyor. Onun e, isim halini yazacağız. Explosion diyoruz. After the explosion in the alışveriş merkezi, shopping mall dedik. Şimdi durduruldu diyor. Kim durduruldu? Şüpheli davranan adam demek ki özne. Çünkü biliyorsunuz ki relative clause nesne de olabilirdi. Onu daha sonra da yazabilirdim. Ama cümlede onu başa yazıyorum. Ee, o zaman the man, biz insanlar olunca who yazıyorduk, değil mi? The man who davranan diyor. Bunun da tense'ini yazmak zorundayım. Şimdi durduruldu geçmişte, simple past tense. Ama davranan ondan da önce, yani past perfect olması lazım. Bir de süreklilik içinde oluyor olması lazım. Sonuçta bir süredir davranıyordur bu adam. O yüzden past perfect continuous yazmam gerekiyor arkadaşlar. O halde who had been davranmak, acting şüpheli, şüpheli bir şekilde, suspiciously. Şimdi temel cümlemi yazıyorum. Yani yüklemi yazacağım. Durduruldu, was stopped by the police diyorum. Müşterilerin bozuk yiyecekler nedeniyle zehirlendiği restoran kalıcı olarak kapatıldı. Ne kapatıldı? Bu restoran. Demek ki restoranla başlamam gerekiyor arkadaşlar. O zaman the restaurant, şimdi which diyebilirim ama restoran bir yerde belirtebilir, öyle değil mi? E, bunun için zehirlenmek fiiline, yani relative clause'un olduğu fiile bir soru sormam lazım. Bu müşteriler nerede zehirleniyor? Eğer bunun bir cevabı varsa where yapabilirim. Ve cevabı var. Restoranda zehirleniyor sonuçta. Ama neyi ya da ne deseydim o zaman which diyebilirdim. The restaurant where the customers were poisoned, zehirlendiği, bakın burada da bir pasif var. Neden ötürü? Nedeniyle, because of, because of bozulmuş, spoiled, bozuk yiyecek, food, kapatıldı yine pasif, was closed, kalıcı olarak, kalıcı bir şekilde, permanently.
Bu arada geçici bir şekildeyi de hatırlayalım. Temporarily. Bu da geçici bir şekilde arkadaşlar. Ebeveynleri tam zamanlı çalışan çocuklar ailelerine daha az bağımlı ve daha bağımsız olma eğilimindedir. Ki bu da uzun vadede onlar için bir avantaj olacaktır. Burada eğilimindedir. Kim eğilimindedir? Çocuklar. O zaman öyle başlayabilirim. Children. Şimdi bu çocuklara ait bir şey var bakın burada. Ebeveynleri diyor. Ben normalde insan olduğu zaman who yapabiliyordum ya da whom yapabilirim. Ama aitlik varsa o zaman arkadaşlar whose yapıyoruz. Whose parents. Ebeveynleri tam zamanlı çalışıyormuş. O zaman e, work full time diyelim. Full time. Şimdi eğilimindedir diyeceğim, değil mi? Yani ben özneyi yazdıktan sonra subject'i yazdıktan sonra verb'e geçiyorum. Eğilimindedir. Eğilim gösteriyorlar yani. O zaman tend to. Tend to be daha az bağımlı, less family dependent ve and daha bağımsız olma. More independent dedik. Şimdi arkadaşlar ki bu da uzun vadede onlar için bir avantaj olacaktır cümlesi. Türkçe'de burada e, bağımsız bir cümle gibi görünüyor. Relative clause yok burada. Yapan, eden, yaptığı, ettiği gibi bir şey yok. Ama biz ki'li cümleleri, bu şekilde yapılan ki'li cümleleri İngilizce'de relative clause yapabiliriz. Gayet de güzel olur. Bunu da yine which'le yapıyoruz. Yani bütün bu durumu nitelemek için yapıyoruz. Yani bütün bu durum onlar için bir avantaj olacaktır diyoruz burada. O zaman olacaktır will be an advantage for them. Onlar için bir avantaj olacaktır uzun vadede. In, in the long term. Mide ülserlerini tedavi etmek için kullanılan ilaçlar piyasadan çekilmiştir. Ne çekilmiştir? Nokta nokta ilaçlar. O zaman ben ilaçlarla başlıyorum. The drugs kullanılan, which are used pasif yapıyorum. Bir şey yapmak için ne? To treat stomach ulcers, mide ülserlerini tedavi etmek için. Bakın bu işte to kısmı mak için, mek için anlamını veriyor. Özneyi yazdım. Şimdi de çekilmiştir kısmını yazıyorum. Çekilmiştir sanki yeni olan bir şey var. Bir de pasif. O zaman ben present perfect yapabilirim. Have been withdrawn.
From piyasadan, the market. İnsanüstü güçlere sahip kişiler hakkında öyküler hemen hemen tüm eski uygarlıklarda ortak bir konudur. Ne ortak bir konudur arkadaşlar? İnsanüstü güçlere sahip kişiler hakkında öyküler. Yani o zaman ben önce öyküleri yazacağım. Stories about. Şimdi bu kişiler hakkında öyküler, önce kişileri, sonuçta buradaki relative clause kişileri niteliyor. Öyküleri değil tabi. Ama önce kişileriye kadar bir yazmam lazım, değil mi? O yüzden stories about dedim. Sonra kişiler diyeceğim. Burada individuals diyebilirim. Individuals who possess, have demeyelim. Farklı bir fiil olsun. Possess de sahip olmak demek. Super human powers. Ortak bir konudur diyoruz. O zaman are story istediği için arkadaşlar dikkat edin, burada konudur kafamızı karıştırmasın. Konudur sonuçta yüklem. Onun öznesi çoğul mu tekil mi ona göre burada are yazıyorum. Powers are a subject, konudur. Şimdi ortak bir konudur diyeceğim. Common to hemen hemen tüm eski uygarlıklarda. Nearly hemen hemen, nearly all ancient civilizations dedik. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.